Geçmişten günümüze tüm güzellikleri yansıtan ve yansıtmaya devam eden programımız İş ve Başarı'dan herkese merhabalar. Rotamızı İzmir Menderes'e çevirdik. Yanımda çok değerli bir isim var efendim. Yusuf Terzi Beyefendi ile sizleri tanıştıracağım. Yusuf Bey, sizleri kısaca tanıyabilir miyiz?
İsmim Yusuf Terzi. Anadolu Üniversitesi İlahiyat Bölümü ve Atatürk Üniversitesi Radyo ve Televizyon Programcılığı okumaktayım. Ayrıyeten Küttab Dergisi'nin genel yayın yönetmeniyim.
Peki e, dergimizin isim hikayesinden ve kuruluş amacından bahsedebilir misiniz?
Dergimizin ismi Küttab. Arapçada ketebe kökünden gelmektedir. Ketebe yazdı demektir. Küttab da yazarlar manasına gelmektedir. Dergimizin başlangıç hikayesi de biz ilk önce dergimizi A dört kağıtlarıyla kendi aramızda çıkarttık. Sonradan kendimizi bir tık daha ileriye atarak spiral ciltlemelerle işe koyulduk. Tabii bu sayılarımızı resmiyete dökmedik. Kendi içimizde yaptık. Daha sonradan baktık ki hani yapıyoruz gerçekten. İşi resmiyete döküp iki bin on beş yılında resmi bir şekilde dergiciliğin içine girdik.
İçerik olarak neler vardır dergimizde?
E, dergimizin içerisinde edebiyat, sanat, kültür, eko-, ekonomi, teknoloji ve daha birçok alanda eser bulundurmaktadır.
Teknoloji,
Bu eserleri de hem genç kardeşlerimiz hem de genç fikir insanları yazmaktadır.
içerik olarak baktığımızda e, hangi aylarda hangi yazılar çıkmaktadır? Biraz bahsedebilir miyiz?
Küttab Dergisi e, iki bin yirmi bir yılına kadar altı ayda bir defa çıkan dergiydi. Ama iki bin yirmi bir yılında bir karar aldık. Biz bunu senede bir defaya düşürdük. Bundaki amacımız da e, hem dergimizin konu başlıklarını çoğaltıp e, ortaya daha güzel bir eser vermek, bir de hali hazırda yaptığımız faaliyetlere daha fazla zaman ayırabilmektir.
Evet.
Şu an dergimiz iki bin yirmi iki yılında Nisan ayında çıkacaktır.
Ee, Yusuf Bey, gönüllü kardeşlerimiz, arkadaşlarımızla birlikte çalışıyorsunuz. Peki bu genç beyinleri, genç fikirleri nereden seçiyorsunuz? Yazılara nasıl karar veriyorsunuz derginizde yayınlayabilmek için?
Bu yazılar bize geliyor mail üzerinden. Bunun için bir istişare hey- heyetimiz var. Bu heyet oturuyor. Tüm yazıları okuyoruz, inceliyoruz. Gerekli hatalar oluyor bazı yazılarda. Onları düzeltiyoruz. Ve aralarından en güzel yazıları, koyulabilecek yazıları seçiyoruz. Dergimizi ayarlıyoruz, koyuyoruz. Tekrardan onlara geri dönüş sağlıyoruz. İşte dergimizde yazınız paylaşılmıştır diye.
Ee, Yusuf Bey, dergimizin e, biraz hikayesinden bahsedebilir miyiz? Kaç ekip arkadaşımız var? Yazarlarımız, yönetmenimiz, e, çalışma arkadaşlarımız.
Dergimiz Kitap ve Yazılı Eser Vakfı bünyesinde çıkan bir dergi.
E, vakfımızda altmış erkek, kırk kız öğrencimiz bulunmakta. Öğrencilerimizin tüm masraflarını vakfımızın e, kurucuları tarafından hiçbir bedel talep edilmeden karşılanmakta. Bu altmış erkek ve kırk kız öğrenciye gelirsek bunlar dergimizde çalışan birer gönüllü eleman gibi dergimize yardım ediyorlar.
E, şimdi bu öğrencilerimizin, sonra bu yazarlarımızın herkesin belli başlı bir alanı var değil mi?
Evet.
Kimisi kültürle ilgilenir, kimisi teknoloji, kimisi edebiyatla.
E, bazı arkadaşlarımız var. Dediğiniz gibi yazılar e, buluyor, yazılar araştırıyor, profesörlere e, ulaşıyor, do- doçent doktorlara ulaşıyorlar. İşte e, e, tanınmış insanlara ona ulaşıyorlar. Biz on ikinci sayımızda Nihat Hatipoğlu ve Nurullah Genç'i ağırladık. Bunlarla iletişime geçiyorlar mesela. Yine Yusuf Kaplan Hoca'yla canlı yayın yapıyoruz sosyal medya üzerinden. Bunlarla iletişime geçiyorlar. Bu şey ayarlayan yani bir ana kadromuz var. Yazarlara gelince de bizim kendimizin bünyesinde altı kadro yazarımız var. Diğerleri de hep gönüllü olarak dergimize yazmak isteyen insanlar.
Evet. Ee, Yusuf Bey, dergi dışında e, hangi faaliyetlerde varsınız?
Dergimizin dışında dediğimiz gibi daha demin de dergimiz vakfımızın bünyesinde çıktığından dolayı vakfımızda hafızlık eğitimi, gençlik sunumlarımız, tiyatro gösterilerimiz, sahabe anlatımlarımız, sokak röportajlarımız gibi birçok alanda faaliyetimiz vardır. Akademik ve sportif faaliyetlerimiz vardır.
Yusuf Bey, ekibinizle birlikte gümbür gümbür geliyorsunuz efendim on üçüncü sayıya doğru. Peki bundan sonra düşüncelerimiz neler olacaktır? Sizden biraz hayallerinizi, hedeflerinizi dinleyebilir miyiz?
Bizim farklı coğrafyalara, farklı insanlığa ulaşma gibi bir niyetimiz var. İnşallah çıktığımız bu yolda Allah yar ve yardımcımız olsun. Sloganımız da hak yolunda yeni bir nefes.